Adıyaman'dan ambulans ve acil bakım teknikeri Emrah Takımsu. Covid on dokuz salgınında gece gündüz demeden kahramanlık ve fedakarlık gösteren, cesaretin ve merhametin timsali, saygı ve sevgi, sevgi duyduğumuz hekim ve sağlık çalışanlarımız iki yıl gibi uzun bir süreçte yeri geldi çocuklarına, annelerine, babalarına sarılamadılar. Geride bıraktıklarına hoşça kal bile diyemediler. Çok çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Sahnede bulunan konuklarımızın temsilciliğinde bütün hekim ve sağlık çalışanlarımıza candan teşekkür ediyoruz. Yeri geldi çocuklarına, annelerine, babalarına sarılamadılar. Geride bıraktıklarına hoşça kal bile diyemediler. Çok çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Sahnede bulunan konuk